üç, iki, bir. Hep bize demişler. Bugün sizlerle beraber kutu açılım videosu çekiyoruz. Aynı hesap yani. İnşallah hatırlamışsınızdır. Neyse o şeyi ben ekrana koyarım, o videoyu. Koyarım işte, dediğim gibi ekrana koyarım. Neyse, boş yapmaya gerek yok. Ya reklam. Reklamımız bitti arkadaşlar. <laughs> beş beş. Neden? Neden beş? O Leon'a geldi. Neyse. Büyük kutudan hiçbir şey çıkacağını hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Anca dört elmas çıkar zaten. Brawl Pass'e gelelim. Geldik arkadaşlar Brawl Pass'imize. Aa, burada bayağı bir kutu kastım. Sizin için. Sizin için de. Wow. Mega kutudan beş yazdı. Hızlıca. Hadi ya, of. Bir karakter çıkarsa sevinirim. Hadi be. Lan artık bir karakter çıksa bari şu kutulardan. Bir elmas ver anca. Anca sen bir elmas ver. üç yazdım. dört ek elmas. Ekmek diyecektim. Eşinden zaten hiçbir şey çıkmaz. Büyük kutunun içinden dört elmas. Aa, bitti ki. Son bir mega kutu var. Bismillah. Neden ya? Dalga geçiyor arkadaşlar bizde. Birazcık daha biriktir. Kral. Wow! Teşekkür ederim kral. Eş çıktı. Eş çıktı. Eş çıktı. Eş eş eş. Bunun eşi benzeri yok. Eş eş eş. Bunun eşi benzeri yok. Eş eş eş. E, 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 eş. E, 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 eş. E, bunun eş benzeri yok. Yo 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 yok. Yo yok. Vay be arkadaşlar, eşimiz var. Kafayı yedim ya mega. Ah! altı yazdı. Ve ya abi ya. Okey. Okey derim yani buna. Okey derim de yani pislik gibi, sümük gibi yapışması var.
Hasbinallah. Al, karakter çıkmaz senden. Senden karakter çıkar. Ya Bismillah. Aa diyorum da yani besmele çekiyorum da yani karakter çıkmaz ki büyük kutu. Ya okey. Ve ya bir sürü savaş kutusu. Bir sürü savaş kutusu var arkadaşlar. İki yazdı, iki elmas. Ya abi ya, ya savaş kutularına inanıyorum. Daryl çıktı. Savaş kutusu gücü. Savaş kutusu büyük kutu. Savaş kutusu büyük kutu var şimdi. Yapıştı yine. Yine al. Ya bu büyük kutuda neden iki yazar ki yani büyük kutularda? Büyük kutuları alacağım sadece. Sadece büyük kutuları alacağım arkadaşlar. Savaş kutularını almayacağım. Çünkü büyük, yani adı anlamında büyük kutu. Büyük. İki yazdı ya. Hem iki yazdı hem karakter verdi. Teşekkür ederim. İlk defa bir işe yaradın. Büyük kutu. Şimdi savaş kutularında. Ya. Arkadaşlar ekran fotoğrafını çektim. Amber burada özel teklif var. yüz doksan dokuz elmas. Bir de benim elmasa bakın. altmış üç elmasım var daha. Bir şuna, bir buna, bir şuna, bir buna. Elmas harcamayacağım arkadaşlar. Ya he, biriktiriyordum. Ya bu ne abi? Bravo, rekor kırdın. Savaş kutusundan nasıl bir yazar lan? Aa! Montaj Stars, beni almazsan evine basarım. Seni hapishaneye yattırırım. Montaj Stars, çabuk al beni. Savaş kutusundan efsanevi çıkaran benim. Ben sa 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 oh, sa, sa, savaş kutusundan ef, efso çıkaran adamın. Beni al videoyu.
Ömrümün sonu geldi daha artık ya. üç yazdı. Elmas. Güzel. Elmasın bu ara seksen beş. Buradan on veriyor. Belki bunlardan da çıkarsa buradan tekrardan on veriyor. Wow. Eskiden ne uzunmuş abi. Eskiden ne kadar uzunmuş be ya. Neyse. <sighs> Kupa yolu. Hop. Oo, Brock. Brock. Oha. Oha. Şaka yaptım tabii ki de. Brock'a sevinecek adam mıyım ben? Brock'umuzu da aldık. Aa, mega kutu var. Büyük kutumuzu açtık. üç elmas verdi. Güzel. Savaş! Neyse. beş. Yok karakter abi. iki yazdı. Ya abi yeter ya. Brawl Pass'e gel. Güzel. Büyük kutu açıyorum hep. iki yazdı abi. Ne? B- büyük kutu. Aferin sana oğlum. Aferin. Buraları göstermedim size büyük kutu olduğu için bir sürü. Bir yazdı abi. Ne? Hep savaş kutusu açacağım bundan sonra. Abi bir yazıyor. Arada bir büyük kutu da açayım ya. Yani. Brawl Pass'e geleyim, büyük kutulardan kaç tane varmış bir bakayım. Abi iki tane. O üç yazdı. Karakter veya elmas. Karakter veya elmas. Senden bir şey çıksın. üç. Elmas. Zihnini okudum. Al. Üf. Kupa yolundan yeni bir şey gelmiş. Allah'ım inşallah. Mega kutudur. Almayacağım seni. Seni almayacağım. İyi en azından ya. İki yazdı. Al. Al. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Üç. Beş elmas. Güzel.
Savaş kutusu ya. Olan biten bu savaş kutusu. Olmayan da bitmeyen de büyük kutu. Gider misin? Şaka değil bu arada. Git gerçekten. Git. Hep savaş kutusu açıyorum. Be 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 be. Ya kralımı açıyorum. Bir savaş kutusunu açıyorum. Sen kimsin? Kim oldun da yanıma geliyorsun? Git. Me bir yere. Lütfen gitme. Şaka şaka. Git. Beni delirtmeye çalışıyor arkadaşlar. Hep savaş kutusu. Wow, gizemli. Güzel. Birisine hesabımı versem, hesabım makla, maxlasa olur mu arkadaşlar? Şaka şaka, ben kimseye hesabımı vermem. Zaten bir tane hesabım maxlanıyor. O hesapta bu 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 wow. Hesabın hesabın kaç efsanevisi var? Sandy, Leon, Crow, Sandy, Leon, Crow, Spike. Oha, dört efsanevi. Bir de e, e, özel teklif var Amber. beş efsanevim olacak. Benim şu an kaç elmasım var lan? Brawl Pass'i etkinleştirebiliyorum.
Wow. Mega kutu. beş. Tamam arkadaşlar, bu P S etkinleştirdim artık. Özel teklife ihtiyacım yok. Özel teklif ne oğlum, efsanevi ne? Burada kromatik kocaman Otis alacağım lan. Siz siz on üçüncü sezonun Brawl Pass'ini etkinleştirdiniz mi? Hiç reklam. bir, iki, üç, dört, beş. beş yazıp da ka- karakter çıkartan var mı? Hmm. Değişik. Oh, ağzım açık kaldı. Ne var? Ha, bir de Meg var. Meg de efsanevi olduğu için beş altı efsanevi mi olacak lan? Bir de oyuna yeni efsanevi gelecekmiş. Onu da alırsam uçarım. Zengin olurum. Y B C'den de zengin olabilir miyim ki? İmkanı yok. üç yazdı. beş elmas. yedi elmas mı oldu ya? beş. Kostümünü de alacağım Otis'in. Otis'in kostümünü de alacağım. Zengin olacağım. Zengin olacağım. <laughs> Size bir kötü haberim var. Ben neredeyim? Dur. O eğer yetmişte ise lan yok oldu. otuz dokuzdayım. Neden? Neden? Burası neden yok oldu ya?
Yaptım. Neyse. Altı. Ama elmas çıkacaktır kesin. Kesin elmas. Yani. Büyük kutu cennete açacağız şimdi. Bir saattir uğraştım. Bir saat boyunca uğraştım. Büyük kutuları açacağım lan ilk önce. Neyse. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım Otis. Lütfen geri gel buraya. Sen de değil ama. Arkadaşım Ot, arkadaşım Is, arkadaşım Otis, arkadaşım... Aa! Hadi! Kaç efsanevim oldu? Altı efsanevim var oğlum. <laughs> Vay be. Vay be. Be. Altı efsanevim var. Sizde var mı? Neyse. Ya şu an acayip, yani acayip derecede kendimi sıktım çünkü efsanevi gel. Neyse, bir hafta sonra tekrardan bu hesapta kutu açılım geliyor. Çünkü bir hafta boyunca kasacağım. Neyse, yeni videomuz tekrardan geliyor. Eski hesabım yani. Sen de olan hesabımdan görevlerimi yapacağım arkadaşlar. O hesaptan bir video çekeceğim şimdi. Bunu yayınlayacağım. Abi ya.
Şöyle yapayım. Videonun başlığı Brawl Pass etkinleştirdim. Üst üste altı efsanevim oldu. Evet arkadaşlar, bugünlükten bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutma mama ye ye e, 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 e. Yorum atmayı da unutmayın. Arkadaşlar ben bu aralar görüyorum. Hiç yorum gelmiyor. Neyse. İşte yorum atın. Ben bu aralar bakıyorum. Hiç yedi altı like gelmiyor. O yüzden like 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 olun. Bu aralar bakıyorum. Hiç abonem üstte çıkmıyor. O yüzden abone olun. Neyse, abone olup like atmayı, yorumları yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Telefon şu an yanardağ gibi. Neyse işte kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.